Göster Umut Deniz'in renkleri kardeşine.
Hmm. Anne kırmızı. Anne kırmızı. Dondu. Hmm. Hı? Anne bak.
Hı.
Anne kebek.
Hı hı.
Anne düştü kebek. Anne kebek düştü.
Hı hı.
Anne kebek düştü. Kebek düştü. Anne kebek düştü.
Hı. Hı hı.
Anne kebek düştü. Bak. Anne bak. Koku indi. Anne kebek.
Evet, kelebek çizdim.
Anne bir daha değil.
Hı.
Kapatak.
Şöyle çok daha. Ne yapıyoruz oğlum?
Erkek.
Ama ilk önce ne diyeceksin? Kanalımıza abone olup takip edin. Söyle bakayım. Kanalımıza abone olun, beğenip takip edin.
Kebek. Aferin.
Evet, beğenin kanalımızı da. Kanalımızı beğenin de.
Kafasını
<laughs> Ne diyeceksin? Kanalımızı beğenin. Biz ne yapıyoruz? Umut Deniz? Kelebek yapıyoruz.
Kebek.
Kelebek yapacağız.
Git. Git.
Bir dakika anneciğim.
Bir kakası.
Önce bunu bıçakla mı kesek? Çık bir dakika anneciğim.
Git. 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 Hay tamam. Hita hita. Hita. Tamam. Hay tamam. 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 Gibi. Git.
Gibi tamam. Gibi.
Kelebek. Kelebek.
Anne.
Kelebek. Hı. Efendim oğlum.
Kayınto.
Biz ne yapıyoruz?
Bir kakası.
Kelebeği mi kesiyoruz?
Hayır bir kakası.
Pikachu, Pikachu kesiyoruz.
Kesiyor. Bir
Kelebekten ne yapacağız biz anneciğim? Oyun yapacağız değil mi? Etkinlik yapacağız.
oya bak.
Oyun, etkinlik. Hı. Dur anneciğim.
Anne dur.
Hı.
Kırmızı boya.
Boyayacağız bir dakika. Şimdi değil ama. Sonra top yapacağız. Bir dakika anneciğim. Bak yüzüyorlar ama.
Baba. Anne dur.
Top yapacağız anneciğim.
Anne bak. Topun.
Anneciğim bir dakika. Bir dakika oğlum. Makas var elimde. Bir dakika bekle.
Makas nerede?
Evet elimde makas var. Anneciğim lütfen.
Anne bir kakası kesiyor.
Hı?
Bir kakası, bir kakası kesiyor.
Pikachu kesiyoruz. Pikachu kesmiyoruz. Kelebek kesiyoruz.
Hayır bir kakası kesiyor.
Tamam bir dahakine Pikachu yapalım, tamam mı? Biz kelebek kesiyoruz anneciğim şu an.
Anne. Tap tap tap.
Pikachu mu yapalım bir daha?
Bir tapa.
Bir daha Pikachu yapalım. Tamam mı?
Aa, anne.
Efendim anneciğim.
Kepek burada.
Evet kelebek burada.
Anne.
Neden korktun anneciğim?
Kepek korktum ben.
Sen kelebeği sevmiyor musun?
Kepek korktum. Hayır. Hayır.
Anneciğim sen kelebeği seviyordun. Maket bıçağımız olmayınca bunlarla uğraşıyoruz Umut Deniz.
Anne. Anne bak. İstiyor. Bak boya.
Sen kelebeği sevmiyor musun anneciğim?
Bak. Boya. İstiyor.
Ama ben kelebeği seviyorum. Anneciğim ne yapıyoruz? Anlatır mısın? Ne oğlum? Biz ne yapıyoruz? Anlatmak ister misin?
Aa, kepek gitti. Bir kakası.
Biz kelebeği kestik. Evet. Başka ne yaptık? Kelebeği kestik.
Baktım.
Evet.
Kepek.
Evet. Kelebeği kestik.
Annem.
Hı.
Bak.
Başka ne yaptık kelebeği kesip?
Boyamayı sonra yapacağız anneciğim. Umut Deniz, sen sabırsız mısın?
Anne! Kelebek ister.
Evet, kelebeği kestik.
Kelebek.
Aa, bir sürü oyun yapacağız oğlum.
Anne.
Hı. Anneciğim elimde bıçak var, dikkat et.
Anne.
Kelebeği kestik. Ne yaptık kelebeği? Kestik.
Ah! Anne.
Ha, efendim oğlum. Sen kelebeği ne yapacaksın? Uçuracak mı? Ne yapacağız biliyor musun Umut Deniz?
Kelebek.
Buraları deleceğiz. Sonra oraları boyayacağız. Renk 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 boyayacağız oğlum, tamam mı?
Anne.
Hı. Sonra top yapacağız.
Kelebek bye bye. Kelebek bye bye.
Niye? Kelebek gitsin mi oğlum? Sen kelebek...
Bırak, bırak, bırak.
Ama sen bırakayım gitsin. Ama sen kelebeği çok seviyorsun.
Anne düşsün.
Hı.
Kelebek düşsün.
Gitsin mi? Uçsun kelebek.
Kelebek uçsun.
Kelebek uçsun. Tamam.
Kelebek uçsun.
Kelebek uçacakmış.
Anne, beni anne, beni kelebek uçsun.
Evet, biz kelebeği uçuracağız değil mi anneciğim? Tamam, seni kelebek uçuracağım.
Kaydım.
Aa, ay kelebek uçtu. Ay kelebek uçuyor bak. Kelebek çıkıyor. Evet, hazır mısınız?
Tek, iki, başla.
Başla. Kelebeği uçuracağız biz.
Anne, aç, kelebek, kelebek. Bir, iki, iki, üç, iki.
Anneciğim biz kelebeği uçurmayacağız. Biz kelebekle oyun oynayacağız.
Kelebek oynuyor.
Sonra kelebek uçurma da yaparız, tamam mı?
Anne kalk.
Anneciğim bir dakika.
Anne kelebek. Kalktın. Tamamdır.
Hı?
Anne kelebek tamamdır.
Kelebek oldu mu?
Kelebek oldu.
Evet.
Kelebek oldu. Anne bir, iki, üç, üç.
Anneciğim bir dakika.
Anne.
Anneciğim ben burada ne çabalar sana kelebek yapıyorum. Bir dakika. Müsaade eder misin? Ah. Aa, Umut Deniz kelebek oldu. Bir dakika.
Kelebek oldu. Kelebek.
Ne oldu? Şimdi kelebeği boyayacağız. Kim boyamak ister?
Ben ben.
Sen mi?
Annem ben boya dedim.
Evet, Umut Deniz boyayacak değil mi?
Bak, bizi boya. Bizi boya.
Evet, boyayacak Umut Deniz değil mi?
Anne, burada artık ki bizi.
Hı. Sen mi boyayacaksın?
Ay,
Anneciğim. Hani A dört getirmedin. A dört getirir misin? Altına yapıştıracağız.
Aa,
Sen yapıştırmak ister misin A dördü?
tamam, babasım. Anne.
Umut Deniz söyler misin oğlum? Kanalımızı takip edip beğenin. Kanalımızı beğenir misiniz der misin anneciğim?
Ay kana. Otum.
Beğenin benim kanalımı de.
Benim hakkını yapmam.
Beni beğenin de. Seni beğensinler mi oğlum?
Bizden.
Beğensinler. Tamam. Duydunuz. Umut Deniz'i beğeneceksiniz.
Anne, bak.
Kuzey ne yapıyor? Umut Deniz'i lütfen beğenin. Umut Deniz yalnız dağıttın anneciğim her yere.
Anne, anne. Hayır tamam. Hayır.
Dağıtmadın mı?
Hayır tamam. Anne bak bir şey.
Bir sürü oyuncak. Makasla kesemedik. Maket bıçağımız da olmadığı için işlemi bıçakla yapıyoruz. Hı. Kötü durmuyor. Elim ağrıdı ama böyle.
Anne.
Anneciğim bence o müziği kapatsaydık. Belki şey...
Bunu kesemedim Umut Deniz.
Hangi meman.
Aa, çok zormuş karton. Hı? Misin Kuzey?
Kudüs. Hangi gelme?
Kuzey de gelsin mi?
Hani gelme? Kudüs.
Kuzey de gelsin mi?
Ha?
Kuzey de gelmek istiyormuş. Hı.
Anne.
Umut Deniz, bununla ne yapacağız biliyor musun anneciğim?
Bebek uç.
Evet. <laughs>
Anne. Bebek uç.
Arkadaşlar de.
Akas kay.
Benim kanalımı beğenin de.
Akas benim kay.
Size öpücük yolluyorum de.
Burada. Benim bebek.
Hadi. Hmm. Yapabiliyor muyuz? Yok. Bekle Umut Deniz, yapıştıracağız. A dört getireyim oğlum. Anneciğim. Ama şu an mahvettin her yeri. Anneciğim. Lütfen. Umut Deniz lütfen.
Bak arkadaşlar senin kanalını takip etmezler. Arkadaşların sana küserler. Küssünler mi arkadaşlar sana? Hı? Arkadaşlar küssünler mi sana?
Tamam. Arkadaşlar.
Arkadaşlar küsmeyin bana da. Arkadaşlar lütfen bana küsmeyin de. Anneciğim ama yaramaz olursan arkadaşlar sana küserler.
Anne kelebek oldu.
Evet kelebek oldu.
Anne kelebek çiçek. Kelebek kelebek.
Anneciğim lütfen. Lütfenden anlıyor musun Umut Deniz? Lütfen, lütfen, lütfen. Lütfen Umut Deniz, lütfen.
Wow.
Lütfen Umut Deniz, lütfen. Lütfen Umut Deniz, lütfen.
Annem dur. Anne kayboldun.
Biz böyle mıymıntı gibi konuşuyoruz. Çok sıkıcısın Umut Deniz. Çok sıkıcısın Umut Deniz. Sen arkadaşlarına öpücük atmadın, arkadaşların sana küstü. Seni kimse takip etmeyecek Umut Deniz. Kimse seni beğenmeyecek oğlum. Duydun mu? Kimse seni beğenmeyecek. Umut Deniz'i kimse beğenmesin.
Anne, anne kebeti.
Seni beğenmesinler. Beğensinler mi, beğenmesinler mi?
Ben de.
Beğensinler. Seni beğensinler.
Hayır.
Oğlum bunun üstünü kapatsak mı acaba ya? Gerek var mı ki? Ya da altını sadece şöyle yapalım.
Kabak. Anne, artık kabak.
Hı?
Artık kabak.
Çok mu çirkin duruyor?
Anne kimin?
Şöyle yapıştıralım. O'yu ne yaptın? Hani O nerede?
O yok.
Yapıştırıcı nerede? Hı? Deniz. Bu ya dairelerin içini boya anneciğim. Anneciğim ne yapıyorsun? Bir yeri boya oğlum. Güzel boya. Neyse artık yaptın. Hadi boya. Ne oldu? Uykun mu geldi? Ha? Anneciğim.
Anne burada kırmızı koyuyorum.
Hmm. Başka hangi renk var ya? Güzel. Yeşil. Yeşil var.
Anne tamam ya. Annesi.
Yeşil. Ah yeşil. Boyadım anneciğim. Sen boyayana kadar ben boyadım oğlum. Bir de sarı yapalım. Hazır mısın Umut Deniz oyunumuza şimdi? Hani pamuklar nerede? Hı, tamam.
Hmm. Hmm.
Ne oldu anneciğim? Ne oldu oğlum?
Hmm.
Uykun mu geldi?
Anne kırmızı boyandın.
Dur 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 yapışır. Elin yapışır dur.
Anne kırmızı boyandın.
Evet. Turuncuya boyadım anneciğim. Kırmızıya boyamadım. Dur anneciğim bir dakika bir yapıştırayım.
Anne.
Bir dakika kelebeği yapıştıralım. Hı. Aa, fırça boyama de.
Anne, bana bir tane oldu.
Umut Deniz sulu boya yapacağız. Sen şimdi koyduğumuz suları içiyorsun ama. Anneciğim sulu boya yapacağımız suları içiyorsun. Efendim anneciğim.
Anne ben deyim. Anne.
Anneciğim bak şimdi ne yapacağız? Sen oyunu oynayacaksın ama nereye gidiyorsun? Daha uyuma, uyku yok. Bak bitsin işimiz, gidebilirsin. Tamam mı? Hı, bitti. Şimdi.
Annem de.
Şimdi.
Bu pembe.
Bu pembe.
Hmm.
Anne kırmızı bu.
Biz pembeyi ne yaptın oğlum?
Pembe yok.
Pembe. Anneciğim yapma lütfen. Lütfen anneciğim. Bu turuncu.
Hı? Anne. Hı.
Hmm. Bu yeşil.
Bu ne?
Başka ne yaptık anneciğim?
Baktım.
Yeşil. Sarı.
Sinirlendi.
Bu sarı.
Hayır.
Bu ne?
Bunlar.
Bu sarı anneciğim. Mavi koymuyoruz ama mavi yok. Mavi yok ki anneciğim. Yeşil var.
My.
Hmm.
Var.
Turuncu var. Pembe var. Turuncu var. Bu ne? Yeşil.
Bak.
Sarı. Ne anneciğim?
Bak.
Sarı.
Bak. Annem.
Annem. Söyle oğlum.
Aa!
Söyle oğlucum. Şimdi sarıyı kestik.
Hayır kestik.
Sarıyı kestik.
Ay. Anne. Bir. İki. Anne bak.
Sarı burada. Sarı orada.
Dört.
Ver bakayım. Turuncuyu keselim.
İki.
Turuncuyu kesiyoruz. Hazır mısın?
Basın.
Hazır mısın?
Bir. Dört. Ay bak.
Turuncu da burada.
Dun dun.
Yeşil nerede?
Yok. Bir şey. Kayboldu işi.
Yeşil kaybolmu oldu?
Kayboldu.
Yeşil nasıl kayboldu oğlum? Yeşil elimde. Yeşil burada. Yeşil de burada.
İşte burada. İşte burada.
Yeşil burada. Hani pembe?
Pembe.
Pembe gözlerim. Pembe nerede oğlum?
Anne. Bak. Dondu.
Tabii biz top bulamadık. Bulamayınca böyle bir çözüm bulduk.
Dur.
Top bulursanız daha iyi, küçük renkli toplar.
Kırmızı.
Bizde şu an renkli toplar yok.
Peki.
Değil mi anneciğim? Şimdi oynuyoruz.
Kırmızı.
İlk önce buraları toplayalım.
Anne.
Hı. Pembeler düştü. Anneciğim.
Anne bak.
Göster Umut Deniz'in renkleri kardeşine.
Hmm. Anne kırmızı. Bunu kırmızı. Durdu. Ana bu.
Evet, sarı o. Aferin oğluma. Aferin. Elindeki ne peki? Turuncu.
Durdu.
Turuncu.
Anne.